Haşmet Babaoğlu, dünya barışı değil, savaşları konuşuyor. Aldatmayın kendinizi, dünyanın barışı konuştuğu yok. Gündem savaş, savaşlar. İçinde bulunduğumuz bölgenin ateşinin düşeceği falan da yok. Hayal kurmayın. Sağlam durmak ve agah olmak gerekiyor. Kitleleri zorlayan iktisadi sorunları gecikmeden düzeltmek ve toplumsal dayanışma yollarını yeniden inşa etmek gerekiyor. Böyle bir ortamda aklı çok eskilerde kalmış, aslında inanmadığı çok belli olan idealler ve kişiler için politika yapmaya çalışan muhalefet liderliği şunu demiş, bunu demiş, hiç üzerinde durup çenemi yoramam. Bakın, Trump Putin'le "Ne olur, artık Kiev'le barışın" konuşması yaptıktan hemen sonra Rusya bugüne kadarki en büyük hava saldırısını yaptı. Küreselci Avrupa zaten Rusya ile nihai savaş için hızla silahlanıyor. Bu hedefte kesin kararlı görünüyorlar. Hegemon A B D'nin başkanı Trump ise eveleyip gevelemeye başladı. "Putin'le görüşmemden çok mutsuzum. Sanki sonuna kadar gitmek istiyor. Herkesi öldürmek istiyor. Hiç iyi değil bence." Bir süre sonra Trump'ın ağzından bütünüyle Pentagon konuşmaya başlarsa şaşırır mıyız? Peki İsrail duracak mı? Siyonistler neyi bekliyor? Bu soruların cevapları çok yalın aslında ama içimizden mırıldanmak bile istemiyoruz. Hayır, durmayacaklar. Gazze'de durmuyor. Orta Doğu'da da büyük bir kapışma içinde güç topluyor. Hem Ulusal Güvenlik Bakanları daha dün şunu söyledi: Kesin bir zafer için Gazze şeridinin tamamen işgali ve göçün teşvik edilmesi gerekiyor. Pakistan'la Hindistan arasındaki çatışma yatıştı mı? Hayır. Saldırgan Hindistan, Pakistan'ın askeri gücü hakkında yanlış hesap yaptığını fark etti ve bir süreliğine durmayı tercih etti. Çin meğerse Pakistan'a muazzam bir yığınak yapmış. Şimdi de İran'a ciddi hava gücü göndermeye başlayacağını söylüyor. Ortam bu işte. Böyle bir ortamda aklımızı başımıza tutmak zorundayız. Ve liberal iktisadın, ipini koparanın siyaset yaptığı platformların ve sade insanın ezildiği bir toplumsal hayatın ülkesi olmaktan çıkmalıyız. Not defteri. Özgürlük diye öğrettiler bana. Avcı ile avı arasındaki mesafeden başka bir şey değildir.